Yani gündem değişirdi, bıraksaydın da tutuklansalardı dedi mi Sevim ablaya Sıla Doğu?
Aynen aynen.
Müko sen niye?
Sonra ben kavga ettim. Sonra ben kavga ettim. Bağırdım. Kalktım çıktım. Biri durdurdu beni. Yok dedim, benim başım ağrıyor. Ben dedim durmak istemiyorum. Sen dedi Elvan'a niye sahip çıkıyorsun? Güven'e niye sahip çıkıyorsun? Bıraksaydın tutuklansalardı gündem değişirdi. Dilan'ı aradım dedi. Ara şunu, sussun, sahip çıkmasın. İlk defa Dilan'ı unuttular dedi. Olayı bastırdılar. Ne güzel dedi gündemden düşecektik. Senin bokuna düşmedik. Kızım dedim, bir yaşında çocuğu var kadının. Yazık günah dedim, tanımıyorum.
Gerçekten de günah.
Ondan sonra bak.
Bak dinle Sıla. Ben Sevim ablanın söylediklerini onaylıyorum. Ben o çocuğun söylediklerini onaylamıyorum.
Sen benim ağzımdan böyle bir cümle duydun mu?
Kim zaten söylediğini söylüyor diyor.
Siz benim ağzımdan böyle bir şey duydunuz mu?
Sevim abla diyor ki ben onları uyardım. Güvenle işte Elvan'ı. Ben de diyorum ki aynen abla uyardım diyorum. Ben onları da duymuyorum, böyle yapıyorum.
Sen demiştin ki onlara işte bunlar cezaevine girsin. Dilan'ı niye bu kadar savunmadın da sen Güven'i savunuyorsun? Onlar da bana sorduğunda 5 kere tekrarladı. Ben böyle bir şey duymadım dedim. A kaydı alın, ne yaparsanız yapın.
Yakında öyle şeyler konuşacağım ki Türkiye yerinden oynayacak.